Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün iPad Mini kutusundan çıkartıyoruz ve kılıfıyla beraber bir özelliklerine bakıyoruz. O zaman vakit kaybetmeden şu güzel havada kutuyu açalım bakalım. Ve karşınızda iPad Mini ve onun kılıfı. İlk olarak kutuyu açıyoruz. Eğer daha önce Apple'la alakalı yapmış olduğumuz kutu açılışlarını izlediyseniz bu kutuları açarken herhangi bir falçata veya bıçak kullanmanız gerekmediğini de biliyorsunuzdur. Ama dikkatimi çeken, artık iPhone kutularında kesinlikle plastik ambalaj kullanmıyor Apple ama burada iPad tarafında bu halen devam ediyor. Kutuyu açmadan önce hemen arkasını çeviriyorum ve elimizdeki modele yakından bakıyoruz. Elimizde 6. nesil iPad Mini var. Wi-Fi ve Cellular. Cellular desteği, siz buna bir data hattı veya bir SIM kart bağladığınızda bu tabletle internete Wi-Fi olmadan da girebileceğiniz anlamına geliyor. Bunun dışında iki farklı versiyonu satışta iPad mini'nin, bizim elimizde 256 GB'lık versiyon var. O zaman kutuyu açalım. İnceleme için bize uzay grisi model geldi. Hemen onun kağıdını çıkartıyoruz. Karşınızda iPad Mini. iPad Mini açılı dursun. Biz kutunun içeriğine bakmaya devam edelim. Burada çıkartmaların ve diğer bilgilendirme kağıtlarının bulunduğu minik bir kutu var. Aynı zamanda elimizdeki Cellular, yani data hatlı versiyon olduğu için bir adet sim iğnemiz var. Dışında bakıyorum herhangi de bir şey yok. Çıkartmalar. Aynen, çıkartmalar da burada. iPhone ve Apple Watch'ta artık şarj aleti çıkmıyor olabilir ama iPad'lerden çıkmaya devam ediyor. Tip C'den Tip C'ye kablomuz var burada. Elimde bunlardan çok olduğu için bunu kullanmayacağım. Aynı şekilde bir de 18 wattlık güç adaptörümüz var. Çok hızlı bir kurulum yapacağım. Hesabımı olduğu gibi buraya geçirmeyeceğim. Türkçeyi seçiyoruz. Şu anda iPad'in etkinleşmesini bekliyoruz. O etkinleşirken biz de isterseniz kılıfı kutusundan çıkartalım. Smart Folio kılıf olarak geçiyor. Üst taraftan şurası birazcık sıkışmış, o yüzden zorlandım kutuyu açarken. Şöyle yıllardır alışılagelmiş Smart Folio kılıf. iPad mini'yi bu silikon kılıfla koruyabilirsiniz. Tabii ki kendi isteğinize göre farklı kılıflar da alabilirsiniz. Hemen şöyle onu şöyle oturtalım.
Sıra geldi Touch ID'ye. Şöyle yanımda bir de iPad Pro'nun 11 inçlik versiyonu var. Aslında <laughs> boyut farkını çok net siz de görebilirsiniz. Şimdi burada ekranlar arasında önemli farklar var. ProMotion yok. Bir de ön taraftaki kamera burada iPad Pro'da Face ID sistemi iken iPad Mini'de Face ID sistemi yok. Standart bir ön kamera kullanılıyor ama iPad Pro'da olduğu gibi 120 derecelik geniş açılı bir kamera kullanılıyor. Biz önce Touch ID'yi ayarlayalım. Şimdi uygulamalar, verileri aktarabilirsiniz. Benim pek çok iPad yedeklemem var. Onları da aktarabilirim. Ama iPad mini'yi ben temiz kurulumla başlatmak istiyorum. O yüzden verileri aktarmıyorum. Ve karşınıza iPad mini kurulumu olabildiğince hızlı bir şekilde yapmak istedim. Çünkü bu cihazın özelliklerini de sizlere anlatmak istiyorum. Elimizdeki 256 GB'lık sürüm ve bu cihazın en sevdiğim yanlarından biri bir ajandaya dönüşmesi. Ayrıca iPad Pro'ya benzer veya yeni iPad Air'lara benzer tasarımı sayesinde tepesine bir ikinci nesil Apple Pencil koyduğunuzda bu Apple Pencil'ı artık iPad Mini ile kullanabiliyorsunuz. Yani artık kontrollerimizi buradan yapabiliriz. iOS 15 ile beraber gelen hızlı not alma veya bu taraftan çekerek hızlı ekran görüntüsü alma gibi özelliklerden yine kalemle hızlı bir şekilde yararlanabilirsiniz. iPad mini'nin önceki versiyonları benzer bir tasarıma sahipti ve Touch ID buradaki güç tuşunda değil alt kısımda bulunuyordu. Hatta iPhone'larda da yıllarca bu tasarımı gördük. Artık sadece sanırım standart iPad'de bu tarz bir tasarım çizgisi korunuyor. Diğer iPad'lerin hepsi iPad Pro'ya benzer bir tasarıma sahipler. Böylece çok daha iyi ekran kasa oranlarına, hatta Pro'larda gördüğümüz Face ID gibi sistemlere sahipler. Artık kalemi üst tarafa rahatlıkla yapıştırabiliyorsunuz. Bu bir de ekstradan sağlam tutuyor ufak bir alan olduğu için. 8.3 inçlik bir ekranımız var. Bu ekran IPS LCD olarak geçiyor ve 500 nitlik parlaklığa sahip. iPadOS 15 ile kutudan çıkıyor ama tabii ki şu anda artık 15.1'ler yayınlandı. Cihazı eğer şu andan sonra satın alırsanız cihazınızı tabii ki güncellemeyi unutmayın. Ekran çözünürlüğü ile alakalı güzel bir şey söylemek istiyorum. iPad Pro'da da bence çok keskin görünüyor görseller ama 1488'e 2266 piksellik bir çözünürlüğü var bu aletin. Hakikaten ekran üzerindeki yazılar, simgeler çok keskin görünüyor. iPad mini'nin ekran tarafındaki en büyük avantajı çözünürlük tarafında ortaya çıkıyor. Çünkü benim mesela şu anda yanımda duran iPad Pro'nun ekranına göre bu ekran benzer çözünürlüğe sahip olmasına rağmen 11 inçe 8.3'ün farkını burada görebiliyorsunuz. iPhone'larda şu anda kullanılan A15 Bionic işlemcisi seçilmiş. 5 nanometrelik bu işlemci zaten benim şu anda videoyu çektiğim iPhone 13 Pro Max'te de kullanılıyor. 6 çekirdekli bir işlemci ve Pro modellerindeki, yani iPhone'un Pro modellerinde olduğu gibi 5 çekirdekli bir Apple GPU kullanıyor bu cihaz. Şimdi ön kamerayı göstermek istiyorum. Ön kamera özellikle Hızlı konferanslarınızda oldukça iş görecek bir şey. Çünkü ana sahne seçimi yapabiliyorsunuz. Ana sahne seçimi tam olarak şu anda ekranda gördüğünüz şey. Ön taraftaki kameranın 120 derecelik bir görüş açısı olduğu için sahneyi gördüğünüz gibi ortalamaya her seferinde çalışıyor. Bakın. Bu özellikle konferanslarda çok iyi iş gören bir şey. Diğer taraftan Tip-C portu bulunuyor bu cihazda. Tip-C portu bulunması da yine önemli noktalardan biri. Çünkü 3.1'i destekliyor. Bu sayede hızlı aktarım yapabiliyorsunuz bu cihaza. Şu anda bence iPhone'lardaki en büyük eksik hızlı aktarımken kabloyla. iPad'lerde uzun bir süredir böyle bir sorun bulunmuyor. iPad mini'de seçimlerinize göre 4 farklı fiyat etiketi karşımıza çıkıyor. Sadece WiFi bulunan ve 64 GB'lık versiyonu satın alırsanız başlangıç fiyatı 5799 TL. iPad mini güzel bir cihaz olmuş. Hafif, ince ve cep ajandası olarak rahatlıkla kullanılabilecek bir cihaz ama içinde bunun A15 Bionic var. Bu da fiyatı etkileyen önemli nedenlerden biri. Bence A13'te kullanılabilirmiş. Tabii ki test etmeden ve incelemesini hazırlamadan önce böyle konuşmak çok kolay ama belki test ettiğimde çok farklı özelliklerini de göreceğiz. En azından fiyat uygunluğu açısından iPad'e biraz daha yakın olabilirdi. Ama bu haliyle de eğer satın almak isterseniz böylesine ufak minik bir form faktöründe çok güçlü bir iPad'iniz olmuş oluyor. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.